Hepinize merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle bere yapacağız. Görmüş olduğunuz bu güzel nohut bereyi çalışacağız. Bunun için gerekli malzemelerim, önce iplerimden başlamak istiyorum. 2 tane ip kullanıyorum. Tabanı için krem rengi, ortası için de batik ip seçtim. Sizler batik ip yerine düz ip de tercih edebilirsiniz. Bu arada eğer batik kullanacaksanız taban kısmında siyah da çok güzel duruyor. Ben videoda görünmeyeceği için kremle ördüm ama siyahı da tavsiye ederim. İplerim biraz kalın ipler, orta kalınlıkta, kalına yakın, yani çok ince olmayan bebek ipleri gibi değil. Bunu söylemek istiyorum. Etiketleri olmadığı için bu konuda net bir bilgi veremeyeceğim. Ama biraz daha kalın ipler. Tığlarımda 3 ve 4 milimetrelik iki ayrı tığ kullanıyorum. Lastik kısmım için 3 milimetrelik tığımı kullanacağım. Modelimin kalan kısmı için de 4 milimetrelik olanı kullanacağım. Yine tabii ki makasım var. Bir de en son şapkamızın büzme işlemi için etamin iğneme ihtiyacım olacak. Sizler dilerseniz ponpon da yapıp ekleyebilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Hazırsanız hemen beremizin yapımına geçelim. İlk olarak lastiğimle başlayacağım. 3 mm tığımı kullanıyorum lastik kısmı için. Hareketli ilmeğimi oluşturduktan sonra 11 tane zincir çekiyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Sonrasında ipimi doluyorum ve ikinci ilmeğe batarak devam edeceğim. Tekli trabzan yapıyorum buraya. Her bir ilmeğime batarak tekli trabzan yapacağım. İkinci ilmeğimden başladığım için de toplamda 10 tane tekli trabzan yapmış olacağım lastik kısmım için. Bu benim lastiğimin kalınlığını belirtiyor aslında. Yani burası tercihen size kalmış. Lastiğinizin kalınlığını daha kalın isterseniz daha çok zincirle başlayabilirsiniz. Daha ince kullanmak isterseniz de daha az zincirle başlayabilirsiniz. Ben kalınlığını 10 ilmek olarak düşündüm kendim için. Bu şekilde bakın 10 tane tekli trabzanımı yaptım. Sonrasında bir zincir çekip çeviriyorum ve yine tekli trabzan yaparak devam edeceğim ama şu şekilde ortadan baktığınızda arkadaki kısmı alıyorsunuz. Bakın bu da blo oluyor. Blodan tekli trabzan yapıyorum. Doluyorum. Şöyle ilmeğimin sadece arka kısmını alıp tekli trabzanı aynı şekilde yapıyorum. Doladım bakın. Şu şekilde tümüne girmiyorum.
Orta kısmından sadece arka taraftaki ilmeğin yarısını almış oluyorum diyebiliriz. Lastik görüntüsünü bu şekilde oluşturacağım. Zaten diğer şapka bere videolarımızda da yine aynı işlemleri uyguladık. Sizler de daha önce yaptıysanız zaten biliyorsunuzdur. Örgüye ilk başlayanlar için de göstermiş ve söylemiş olalım. Tabii ki blo, flo vesaire amigurumi başlangıç teknikleri olarak adlandırdığımız oynatma listemiz mevcut. Bu kısımları bilmeyenler, yeni başlayanlar buradan bu ilk teknikleri öğrenebilirler. Sıra sonunda yine bir zincir çekiyorum. Aynı şekilde blodan tekli trabzan yaparak ilerleyeceğim. Bu şekilde baş ölçünüze göre ilerleyin. Esneme payını da düşünmeyi unutmayın. Lastik kısmımız bu şekilde. Burayı tamamlayıp artık beremizin yapılışına geçeceğiz. Lastiğimi örmeyi bitirdim. Bir zincirimi çekiyorum ve sizlere şöyle lastiğimi göstermek istiyorum. Bu şekilde ben kendi ölçülerime göre ördüm. Sayı verecek olursak ben 50 sıra yaptım. Şu görmüş olduğunuz tepeciklerden 25 tane oluyor. Sizler istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Sayı önemli değil. Şimdi hemen birleştirme kısmına geçeceğim. Şöyle tığımı takıyorum yine. Şu şekilde başlangıç ve bitiş noktalarımı karşı karşıya getiriyorum. Ve sonrasında birleştirme işlemime başlayacağım. Şöyle biraz yaklaştırıp odaklayayım sizler için. Burası biraz farklı gelebilir. İlk olarak şurada benim başak şeklinde ilmeklerim var. Yani eğer istersem bunlara şu şekilde tümünü de batabiliyorum. Ama biz bu birleştirmede bunun bize doğru bakan kısmına, iç tarafına batacağız. Sonrasında buraya battıktan sonra karşıdaki ilmeklerim zaten yarım. Bunların ilkine şu şekilde batıyoruz ve buradan ilmek kaydırma yapıyoruz. Bu şekilde ilkini birleştirmiş olduk. İkincisini gösterelim. İpi bir saklayalım ki kamerada görünmesin gösterirken. İkinciye geçiyorum. İkinci içinde yine iç taraftakine batıyorum. Buradan zaten yarım olan ilmeğimin hepsini alacağım. Şöyle şu şekilde. Sonra ipimi alıyorum ve hepsinin içinden geçirerek ilmek kaydırıyorum. Yine aynı şekilde şöyle ipi göstermeden bir tane daha gösterelim. Üçüncü ilmeğime geldim. Burada iç kısmına batıyorum. Karşının tümünü alacağım ama şu şekilde bakın içten almıyoruz. Şöyle Normal batar gibi dışarıdan batıyoruz ve bunu ilmek kaydırarak birleştiriyoruz. Bu şekilde 10 tanesini de yapacağız ve birleştirmemiz tamamlanacak. Ben şimdi bunu arka tarafta yapıp geleceğim. Sonra modelimize devam edeceğiz. Karşılıklı hepsini ilmek kaydırarak tamamladım. Bakın burada bu şekilde örgünün devamı gibi bir kısım oluştu. Şimdi bir zincir çekiyorum yine ve artık modelimize başlayacağız. Geçmeden önce hemen taban kısmını oluşturacağız. Buradan sonra tığ değiştiriyorum yalnızca. 3 mm kullanıyordum. Şimdi 4 milimetrelik tığıma geçiyorum. Bununla devam edeceğim. Taban sıramızda ne yapıyoruz? Şuralarda görmüş olduğumuz her ilmeklere şu şekilde birer tane sık iğne yaparak ilerliyoruz. Görmüş olduğunuz her ilmeğe batın. Bu şekilde. Sadece düz sık iğne sırası yapacağız buraya. Ve sık iğnelerin sayısının bir önemi yok modelde. Yani çok bariz etkileyecek bir model değil. O yüzden olabildiğince her ilmeğe sık iğne yapmaya çalışalım. Sıra sonuna kadar bu şekilde gideceğiz. Bu sıra tamamlandıktan sonra asıl modelimize geçeceğiz. Hemen arka tarafta sık iğnelerimi tamamlayıp geliyorum. Sık iğne sıram bitti. İlmek kaydırma yapacağım şimdi. Ama ilmek kaydırmayı diğer ipimle yapmak istiyorum. Hemen ipimi alayım. Batik ipime geçeceğim. Sizler burada isterseniz düz başka renk bir ip de kullanabilirsiniz. Yine tercih sizin. Şuraya ilmek kaydırma yapacağız. Öncelikle ilmek kaydırma yapacağım ilmeğime battım. Ve batik ipimi buradan çekerek kaydırmamı yapıyorum. Burada düğümlerseniz şimdiden herhangi bir sökülme, yanlışlıkla çekme vesaire olmasın diye şöyle iki tane düğüm atacağım sadece. Diğer ipinizi koparmayın çünkü bir sıra renkli bir sıra krem gideceğimiz için daha sonra lazım olacak. Kopararak orada vakit kaybetmeye gerek yok. Bu şekilde yapmak daha kolay olacaktır. İlmek kaydırmayı yaptıktan sonra artık modelimizin asıl kısmına geçeceğiz. Bunun için öncelikle 3 tane zincir çekerek başlıyorum. Sonrasında ipimi doluyorum ve hemen yanındaki ilmeğe batıyorum. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Şu en başta çekmiş olduğumuz 3 zinciri de bir ikili trabzan olarak düşüneceğiz.
Bir zincir çekiyorum burada, ipi doladım. Bir ilmek atlıyorum ve yandaki ilmeğe batıyorum. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Tekrar doladım. Hemen yanına battım. Buraya ikili trabzan yaptım. Yine bir zincir çekiyorum ve bir ilmek atlıyorum. Hemen bir sonrakine ikili trabzan doluyorum, yanındakine ikili trabzan ve bir zincir çekiyorum. Tekrar bir ilmek atlayarak devam edeceğim. Şöyle gösterecek olursak da bunu trabzan olarak saydığımızı söylemiştim. 2 tane trabzan bir boşluk, 2 trabzan bir boşluk şeklinde ilerliyoruz. Sadece trabzanların arasında geçiş yaparken birer tane zincir çekiyoruz. Bütün sıramız bu şekilde ilerleyecek. Ben şimdi hemen bu sıramı tamamlayıp geliyorum. Batik sıramı bitirdim. Görmüş olduğunuz gibi tam denk geldi. Burada bir tane boşluğum olması gerekiyordu ve o şekilde denk geldi. Çok önemli değil. Yani model için o kadar da fark etmez ama bu şekilde düzgün olsun isterseniz yine de ben 75 sık iğne yapmıştım bir önceki sıramda. Burada sanıyorum ki 3'ün katları şeklinde yapmanız yeterli olacaktır tam denk gelmesi için. Yine bir zincirimi çekiyorum ve buradan son zincirime batarak ilmek kaydırmamı yapıyorum. Bu şekilde ilk sıramı tamamlamış oldum. Hatta ilmek kaydırmamı yapmayayım burada. Çünkü renk değişikliği yapacağız biliyorsunuz. Hemen ilmek kaydırmayı o şekilde yapmak istiyorum. Batıyorum, hemen ipimi çektim ve ilmek kaydırmamı yapmış oldum. Buradan sonra bu sıramızı krem ipimizle devam edeceğiz. Hemen başlayalım. Ne yapıyoruz? Burada öncelikle bir zincir çekiyoruz. Çektikten sonra da aralardaki boşluklarımız vardı biliyorsunuz. Şuralarda atlamıştık. Bu boşluklarla çalışacağız bu ipimizle. İpi doluyorum ve ilk boşluğuma batıyorum atlamış olduğum. Şöyle çok sıkı tutmayın. Şu şekilde yine gevşek çekin burayı. İkili trabzan yapacağız. Buradaki boşluklarımıza üçer tane şu şekilde bakın, çok sıkmadan doluyorum, batıyorum ilmeğime. Şöyle ikili trabzanlarımı yapıyorum ki şu şekilde ortalarında düzgünce dursun diye. Devam ediyorum. Arada zincir yok, hiçbir şey yok. Sadece boşluklara batıyoruz ve buralara çok sıkı olmayacak şekilde ikili trabzanlar yapıyoruz. Her boşluğumuza toplamda 3 tane. Bakın doluyorum, çektim, ayrıldı ipim şöyle. Bu şekilde tekrar doladım. Hemen yapalım bir tane daha.
Şöyle çekiyorum, birazcık gevşek. Birincisi doladım yine aynı deliğe. İkincisi, zaten biraz yaptıktan sonra elinizde gevşekliğine alışır. Bu şekilde üçüncüsü derken böyle bütün sıramızı tamamlamış olacağız. Renkli iplerimiz arada kalacak. Beyazlar da onların arasında bu şekilde doldurarak doldurarak devam edeceğiz. Sadece bu batik iplere geçişte bir tane püf noktamız var. Hemen ben bu krem ip sıramı bitiriyorum ve batik ip sırasında bahsettiğim püf noktasını sizlere söyleyeceğim. Hemen arkada yapıp geliyorum. Bu sıramın da sonuna geldim. İlmek kaydırma yapacağım. Ama bunun için yine renkli ipime geçiyorum. Şöyle ilk trabzanımın tepesine ilmek kaydırıyorum. Buradaki püf noktası dediğim şey de bir ilmek kaydırma daha yapacağız burada. Sebebi de nedir? Eğer bu şekilde devam edersek bunlar üst üste gelecektir. Ama biz aralarda beyazların, kremlerin olmasını istiyoruz. Şimdi hemen birkaç tane yapayım. Söylediklerim burada daha iyi anlaşılacak. Yine 3 zincir çekiyorum yukarı çıkarken aynı şekilde yapmış olduğumuz gibi. Bir sonraki ilmeğe de batıyorum ve buraya ikili trabzanımı yaptım. Sonra aralarda bir zincir çekiyordum biliyorsunuz. Renkli sıram aynı şekilde devam edecek aslında. Şuradan bir tane atlıyorum. Bir sonrakine battım hemen ve buraya ikili trabzan, hemen yanındakine ikili trabzan, bir zincir çekiyorum, atlıyorum, bir sonrakine ikili trabzan, yine yanındakine ikili trabzan. Buradan bir zincir çekeceğim ve yine devam edeceğim. Bahsetmiş olduğum şeyi anlatmak istiyorum burada sizlere. Buradaki ilmek kaydırmayı iki tane yapmamın sebebi bunların üst üste gelmemesini sağlamak. Bakın eğer yapmasaydım yine bunun üstünde renkli, yani renklinin üstünde renkli olacaktı. Ama bu sefer bakın kremin üstünde renkli, bir renkli bir beyaz şeklinde gideceğiz. Bunu yapmamın amacı bu. Yoksa örme aşamasında hiçbir farklılık yok. Sadece ilmek kaydırmayla renklimizin yerini değiştirmiş oluyoruz. Bir tane sola kaydırarak devam ediyoruz. Tek farkımız bu. Bunun dışında aynı devam edeceğiz. Renkli sıram bu şekilde. Sonra yine aralarına 3 tane kremle geçeceğim. Böyle böyle kaç sıra öreceğiz hemen ona geleyim. Şu an bir renkli bir krem sıram var.
5 renkli 4 krem sırası yaptığımızda, yani ikisinde 4 4 yaptık. Üstüne bir sıra renkli ördük. 5. Sıranın krem ipine geçtiğimiz noktaya kadar aynı şekilde örüyoruz. 5. sıramın kreminde artık şapkamın eksiltme kısımlarına başlayacağım. Buraya kadar arka tarafta öreceğim. Sonra eksiltmelerle birlikte olacağız yine. Krem ipimizin 5. sırasına geldim bakın. Renkliden 1, 2, 3, 4, 5 ördüm. Kremden 1, 2, 3, 4 ördüm. Şimdi 5.'yi öreceğim. Hemen bir zincir çekerek başlıyorum. Yine ipimi doladım. İlk boşluğuma 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Diğer sıralarımda da olduğu gibi. Diğer sıra boşluğuma geçeceğim. Buraya geçerken normalde bütün boşluklara 3 tane ikili trabzan yapıyorduk. Bu sefer buraya 2 tane ikili trabzan yapıyorum. İlk boşluğuma 3, ikinciye 2 tane ikili trabzan yaptım. Şu ipim gerdiriyor bir saniye. Tekrar doluyorum. Sonraki boşluğuma geçiyorum. Buraya yine 3 tane yapacağım ikili trabzanımı. Yine doluyorum bir sonrakine. Buraya 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Yani bu sıramızda 1 3 1 2 tane ikili trabzan yaparak ilerliyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde geleceğiz. Batik ipimizde yaptığımız sıralarda hiçbir değişim yok. Krem sırayı bitirdikten sonra batik sıramızı aynı şekilde devam ettireceğiz. 6. sıramızdan bahsediyorum. 6. sıramızın kremi de yine 3 2 3 2 şeklinde, yani şu an size gösterdiğim gibi olacak. 7. sıramızdan sonra yine değişmeler var. 6. sırayı tamamen bitirip geliyorum. 7. sırayla birlikte olacağız. 7. sıranın batiğini de öreceğim. Çünkü hiçbir değişiklik yok. 7. sıranın kremiyle birlikte devam edeceğiz. Batikle 7. sıramı bitirdim. Tekrardan kreme geçiyorum. Bir zincir çekiyorum yine başlamadan. İlk boşluğumuzdan başlıyoruz. Yine ilkine 3 tane ikili trabzan yapacağım.
Daha sonra diğer boşluğuma geçiyorum ve 2 tane ikili trabzan yapıyorum buraya. Diğerinde 3 2 3 2 şeklinde gitmiştik. Bu sefer doluyorum. Bir sonrakine tekrardan 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Sıram bu şekilde devam edecek. Doluyorum, geçtim sonrakine. Bu sefer 3 tane yapacağım. Hemen bir sonrakine geçtim. Buraya 2 tane yapıyorum. Sonrakine geçiyorum ve buraya da, pardon ipim ayrıldı. Tekrar 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde 3 2 2 3 2 2 şeklinde bütün sırayı tamamlayacağım. Sonrasında yine 8. sıramın batik ipiyle olan kısmını aynı şekilde örüyorum. 8. sıramın kremindeki eksiltmeyi de oraya geldiğimizde göstereceğim. 8. sıramın krem kısmına geldim. Yine bir zincirimi çektim. Her zamanki gibi 3 trabzanımla başlıyorum. 2 3 tane ikili trabzanımı yaptım ilk boşluğuma. Yine ikincisine geçiyorum. 2 tane yapıyorum. 1 2 Bir sonrakine geçiyorum. Yine 2 tane yapıyorum. Yine bir sonrakine 2 tane daha yapıyorum. Artık iyice küçülmeye başlıyor şapkamızın üst tarafı. Bu sıramız bu şekilde ilerleyecek. Bir tane 3, 3 tane 2 şeklinde. Bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğiz. Yine 9. sıramızın batik kısmını öreceğiz. 9'un kremiyle yine oranın eksiltmesi farklı olacak. Birlikte olacağız. 9. sıramızda devam ediyoruz. Yine bir zincir çekiyorum. Bu sefer yine ilk boşluktan başlıyorum. 3 tane ikili trabzan yapmıyorum. 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Yine doluyorum. Bir sonraki boşluğuma da 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Sonraki boşluğuma da aynı şekilde doluyorum. 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde Tüm boşluklara iki tane ikili trabzan yaparak sırayı tamamlıyoruz. Sonra 10. sıramıza geçeceğiz. 10. sıramızın yine batik kısmı aynı. Krem kısmıyla birlikte olacağız. Zaten 10. sıramızda bizim son sıramız olacak. 10. sıramızın son kısmına geldik. Yine bir zincirimi çekiyorum. Bu sefer her boşluğuma birer tane ikili trabzan yapacağım. Zaten çok fazla da boşluğum kalmadı artık. Eksiltme sonrası oldukça küçüldü şapkam gördüğünüz gibi. Şöyle çevirerek atlamadan bütün boşluklarımıza bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Çok fazla sıkmayın çünkü gerdiriyor. Şöyle son boşluğuma da geldim. Buraya da ikili trabzanımı yaptıktan sonra ilmek kaydırmayla şu ilk trabzanımın tepesine, pardon, ip ayrıldı yine. Şöyle tutturuyorum ve bir zincirimi çektim burada. Şimdi ne yapacağız? Şapkamızın örme kısmını tamamladık. Batik ipimizi burada kesebiliriz. Çok uzun bırakmanıza gerek yok. Ben sadece düğümlemek istediğim için biraz uzun bıraktım. Krem ipinizi biraz daha uzun bırakın. Çünkü büzme işleminde iğneye geçme payı vesaire olacağı için şöyle artık çıkarıyorum ve daha sağlam olacağını düşündüğüm için şu kesmiş olduğum ipimle önce bir düğüm atacağım. Sonrasında hemen ipimizi iğnemize geçirelim. Şu batik ipimizi hemen arka tarafa alıyorum. Zaten çok da fazla bir delik kalmadı. Gördüğünüz gibi kapanacak çok bir tarafı kalmadı aslında ama yine de şu görmüş olduğunuz en son nerede bitirmişiz bakın şuradaki ilmekte. Her ilmeğe şöyle bir önden arkaya, pardon, bir arkadan öne olacak şekilde batırıyoruz. Şöyle. Deliğim birazcık küçük kaldı. Buradan net göremezseniz eğer diğer şapkalarımın büzme işlemleri de aynı şekilde. O videolardan sadece büzme kısmına bakabilirsiniz. Ama zaten kolay. Daha önce şapka yapanlarınız için çok da zor olmayacaktır. Bakın hepsini yaptıktan sonra şöyle düzgünce çekiyorum ve tepe kısmımı düzgün bir şekilde kapatmış oluyorum. Yine sağlam olması açısından şöyle sıkılayıp Herhangi yakınından farklı bir ilmeğe batıp düğüm atacağım. Şöyle ki içinden geçirerek düğümlüyorum. Birazcık da şöyle aralardan geçiriyorum bir kısmını görünmeyecek şekilde. Yeterli. Artık kesebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi şapkamız artık hazır. Sizler de bu güzel nohut beremizi beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, tabii ki kanalımıza abone olmayı, bu ve bunun gibi daha fazla videodan hemen haberdar olmak için de bildirim çanlarını açmayı unutmayın. Takıldığınız yerler olursa yorumlardan bizlere ulaşabilirsiniz. Tabii ki görüşleriniz de bizim için çok önemli. Görüşlerinizi de yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.